Evet, selamlar herkese. Yeniden haftanın ortasındayız. Bir videomuz olsun. Geçen hafta yatırım fonları ile ilgili yaptığım videoya oldukça güçlü bir ilgi oldu. Hepinize sağ olun, eksik olmayın. Güzel de mesajlar yazmışsınız. Merak edenler çok, öğretici olduğunu söyleyenler çok. Benim de zaten amacım bu, öğretici olması, size yatırım fonlarıyla ilgili de bilgi vermek. Yani herhangi bir fonu önermek değil, yatırım fonlarıyla ilgili geniş bir bilgi vermek. Devam edeceğim inşallah. Yani perşembe günleri o videoyu oturtmayı istiyorum. Bugün endeksten bahsedeceğiz. Tabii ki bunu da yapacağız ama bununla beraber biraz daha uluslararası işte endeksler, ABD endeksleri, petrol, altın, gümüş gibi şeylerden bahsedeceğiz. Bunu da böyle haftada bir biraz daha uluslararası endeksler ve emtialarla ilgili de bir video gibi düşünebilirsiniz. Ama endeksten tabii ki bahsedeceğiz, halledeceğiz. Hatta isterseniz hemen geçelim grafiğimize. Burada bir hazırlayayım. Ondan önce hava güzel, iyi gidiyoruz. 2685'lerde bir direncimiz var. Bu direnci dün test ettik. Oradan realizasyon yedik ama hani normal, çünkü Amerika'da da endeksler açacağız, göreceksiniz. Haftalık ortalamalarına kadar geldiler. Önemli yerler, hani realizasyon yerleridir. Hani bir şey olsa da satsak diye böyle bahane ararlar. Tam o bahanelerin ortasında işte ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi Tayvan'a indi uçağa. Tabii Çin'den bazı açıklamalar var. Tatbikat yapacağını duyurdu. Hemen akabinde bugün gelen bir haberde Tayvan'la bazı ürünlerin ticaretini durdurduğunu bildirdi. Bunun öncesinde dün hani Amerika ateşle oynuyor, bu çok tehlikelidir diye bir açıklaması da var. Yani Tayvan konusu Çin'in bir milli güvenlik meselesi. O nedenle bu konu nereye evrilecek bunu bir izleyeceğiz. Yani dün mesela Amerika'da endeksler öyle çok sert tepkiler falan göstermediler. Hafif bir realizasyon oldu. Yani bu olay olmasaydı da geldiği o noktada o realizasyon zaten olabilirdi de. Yani o şiddette oldu. Onu ben anlatmak istiyorum. Ama yani bu konu burada kalmayabilir. Yani daha sertleşebilir. ABD ve Çin arasındaki tansiyon daha da artabilir. Onu şimdiden kestirmek zor. O yüzden Piyasalar genelde hemen reaksiyon göstermezler. Bir izle gör şekline girerler ve zaman içerisinde yaşanacak gelişmeleri izlerler. Eğer bu tansiyon ilerleyen dönemde daha da artarsa, daha da yükselirse işte o zaman piyasaları da bu durumlar olumsuz olarak etkileyebilir ve satışlar daha da artabilir o tarafta. Yakından izleyeceğiz bunları. Bunların haricinde bugün Euro bölgesinde PMI verilerini aldık. Halen daha 50'nin üstünde ama düşüyor. Düşüş eğiliminde. Yani gelecek ay 50'nin altına da inebilir. Bir tür bir yani daralma sinyaline de gelebilir, verebilir. Bunu alacağız, bakacağız. Ve bizde de önemli bilançolar geldi. Dün Şişecam geldi. Çok iyi bir bilanço bence. Yani bilançoyu incelediğinizde disiplini bir kere çok net alıyorsunuz. İstikrarlı bir büyümeyi çok net olarak alıyorsunuz. Ve Şişecam açıkladığı basın bülteninde genel müdürün de söylediği bazı söylemler var. Yani dönüşüm sürecinden bahsediyorlar. Birkaç yıl öncesinden girdiler ve bu dönüşüm sürecinin meyveleri olduğunu ifade ediyorlar. Çok iyi, çok güçlü bir bilanço. Şu anda şişe %2,1 yukarıda zaten. Yani kısa vadede 35 lira gibi, 30-35 TL gibi fiyatlar, yani bir yıl içinde, bir sene içinde neden olmasın diye bir yorum yapıyoruz. Evet. Forex ekranımızı açalım ve Forex ekranımızda XU yüzümüzü bir öncelikle bir açalım ve bir izleyelim. Bakın yani durumumuzu bir şey yapın. Çok pardon, önce şeyi açayım. Şunu açayım. Default'ta. Evet, bakın grafiğimiz bu. Gördüğünüz gibi endeks, tabii bunun bir geçmişi var. Yani bu böyle biz işte buradayız diye şey yapmaz. Grafiği bir okumak lazım, anlamak lazım. Yani geçmişinden gelen bir şey yapmak lazım. O önemli. Ben mesela Borfin'deki teknik analiz eğitimimde bunu çok anlatıyorum. O eğitimi alanlar benim ne demek istediğimi anlayacaklardır. Yani bir kere yine 2688'lerden düşen bir endeks. Burada 2343'lerde çok iyi bir dip yapan ve ondan sonra ilk önce 50 ve 22 günlük ortalamalarının üzerine çıkan ve onun üzerine yerleşen bir endeks arkasından da gidiyor. Yani aslında endeksin burada olması sürpriz değil. Bunu çok iyi okuyan birisi daha şuralarda hani 50 ve 22'nin üzerine yerleşildiğini anladığı anda zaten pozisyonunu arttırmış olabilir. Bizler de çok videolarımızda da yazdık, söyledik bunu. Önemli hareketler, çok daha uyanık ve çok daha riski sevenlerse şurada ilk testi yapıp ikinciyi de yapıp şurada bir tepki başlayınca girenler de olmuş olabilir. Neyse ve geldiğimiz yer burası 2685-88'lerdeki direnç seviyesi ve buraları test ediyoruz. Bakın dün bir test yaptı. Dikkat ederseniz mumun ucu oraya yaklaştı ve oradan satışlarla açılış seviyesinin altında bir kapanış yaptı. Burada bir kere bize bir sinyal verdi. Biz o sinyali bir aldık. Yani arkadaş ben buralarda biraz realizasyon yapıyorum, dikkat et dedi. Ama tek bir günlük olduğu için şimdilik bunu dikkate alıyoruz ama tamamen inanmıyoruz. Çünkü ertesi gün ve sonraki günler önemli. Bugün de şimdilik iyiyiz. Şu anda saat 3.40, 15.40, yani daha kapanışa çok var. Kapanışta nerede olacağız bilmiyorum ama endeksin artık bundan sonraki hareketi için yani 2685'lerin üzerine çıkıp yerleşmesi lazım. Şimdi yeni alım yapmak isteyenler için, yani daha şu ana kadar ta şuradan şuraya kadar endeksteki bu yükselişi, ki o yükselişi bir hesap edelim. Bakın tam şu dibinden şuraya kadar 3 aşağı 5 yukarı, 3 aşağı 5 yukarı. %13.55 yükselmiş endeks ve 39 barda, yani pardon 18 barda yükselmiş. 18 günde %13'lük yükseliş endeks bazında gayet iyi bir hareket bu aslında. Bu çok önemli bir hareket. Bunu henüz alamayan, yapamayan, kaçıranlar burada acaba alayım mı diye düşünüyor olabilirler. Tabii burası aslında taktiksel anlamda yeni bir alım yapmak için çok uygun bir nokta değil. Buradan alınmaz artık. Tam çünkü direncin altısınız. Buradan alınmaz. Ne yapacaksınız? Ya burayı, yani 2685'in üzerine çıkıp yerleşmesini bekleyeceksiniz. İcap ederse 2700'lerden alacaksınız. Ama emin olacaksınız. Daha rahat, gönlünüz daha rahat olmuş olacak. Çünkü aşağıda da bir desteğiniz olmuş olacak. 2685. Bunun altına da iniyorsa da satacaksınız. Hissesi olanlar varsa ne yapacaklar? Ya izleyecekler. Burası aşılıp aşılıyor mu? Burayı bir izleyecekler. Ya da bir miktar yükü azaltacaklar. İşte o bir miktar ben yükümü azaltayım diyenlerin etkisiyle zaten endekste buralardan realizasyonlar da oluyor. Onu da ifade edeyim. Bir şekilde bir yere bir çizgi çekeceksiniz ya da şurası mesela 2656. Bunun altına doğru satışlar başlarsa hani daha aşağılara 2590'lara kadar düşüş riski de oluşabilir deyip o çizgiyi ya da stop loss alıp bunun altına düşmedikçe ben satmam. Yani çünkü endeks Buralarda yataya da sarıp sonra yeniden yukarıda yapabilir. Orayı da kaçırmak istemem diyenler olabilir. Ortalamalardan biraz uzaklaştık. Dikkat ederseniz 50 günlükten biraz değil, iyi uzaklaştık. Yani realizasyon isteklerinin biraz daha güçlenmeye başladığı yerler buralar ama bu realizasyon tabii bir gelsin bakalım. Gelecek mi? Onu da merak ediyoruz. Bir gelsin görelim. Yani ne kadar güçlü oluyor yoksa sınırlı mı oluyor? Bunları bir alalım. Bunlar önemli şeyler. Ama endeks genel olarak güzel ama biraz hani ben soluklanabilirim yani diyor. Soluklansa bile bu da çok anormal olmayacak. Daha da sağlıklı bence olacak. Evet, S&P endeksini açalım. Şimdi S&P endeksinde izlediğiniz gibi endeks bu onun günlük grafiği. Günlükte 50 ve 22 günlük ortalamaların üzerine çıktı. Bu sinyal güzel. Hatta bakın 22 günlük ortalama 50 günlük ortalamayı aşağıdan yukarı kesti. Bu da güzel. Burada iki şey olabilir. Ya bu ortalamaları yükselirken bu da yine ortalamalarına doğru bir yakınsama yapabilir. Ya da şöyle çok minik bir çizgi yapalım şuraya. Ya da şöyle şunun üzerinde yataya da sarabilir. 4082 S&P'den bahsediyorum. 4082. CFD açık. Neden açıyorsunuz hocam diyenler var. Aynı hemen hemen çünkü spotla, o yüzden açıyorum. CFD'de şu anki fiyatlamalar da var. En azından spot piyasa biliyorsunuz akşam açılıyor. Buralarda bir yataya yapıp yeniden yukarıya da gidebilir. Ama bakın aması var. S&P 500'ü ben hep haftalığına bakıyorum. Siz de bakın, yani bir grafiğin günlüğüne bakıyorsanız haftalığına da bakın, aylığına da bakın. Günlükte koptum ben gidiyorum dediği bir nokta, haftalıkta aman arkadaş dikkat et denilen bir noktada olabilir ki bakın S&P'de aynen bu şekilde orada 22 haftalık ortalamasında. Şu anda tam orada 22 haftalığının üzerine çıkacağım mı çıkamayacağım mı? Yerleşeceğim mi yerleşemeyeceğim mi? Bununla uğraşıyor. O nedenle burayı biraz izleyeceğiz. Tayvan olayı ne kadar etkileyecek? Gelişmeler ne olacak? Buraları biraz izleyeceğiz. Şurada belki şurası bir direnç olarak alınabilir. Ya da şu iki dibi alırsanız şuraları, burası da iyi bir nokta. 4140, 4145'ler. Bunların üzerine çıkıp eğer yerleşmeler başlarsa o zaman S&P 500'de 4335'lere kadar yükselme şansı da artmış olacak.
Umarım böyle olur. Yani umarım hakikaten bir yukarı bir hareketlilik burada alırız. Bizim için de önemli olan şeyler bunlar. Nasdaq'a baktığımızda Nasdaq için de hemen hemen aynı şeyden bahsediyoruz. Hani ikiz gibiler grafikler zaten çok çok ikizler. Orada da işte şöyle bir direnç seviyesinde bu çizgi de orada, bu yatayda iyi iş yapmış bir çizgi ve tam da orayı test etmek istiyor. Yukarı doğru gitmek istiyor. Eğer Nasdaq'ta 12.986'ların üzerine yerleşebilirse orada da 14.200'lere doğru yeni bir hareketlilik görme şansımız vardır. Bu taraflar biraz böyle hani gideceğim ben demeye yakın hareketler yapıyor. Tabii ki yine Tayvan'ı da yakından izleyeceğiz. Evet, Dow Jones'u açmıyorum. Orada da aynı bir hareket var. Altına bakalım. Altında biraz daha ilginç hareketlilikler olabilir. Bu onun çizgi grafiği. 1673'lerde ama daha şeysini açmak istersek biraz daha iyi bir şeyini açalım. Şurası da bizim izlediğimiz yer. Biraz daha sizin için ortalayayım bu grafiği. Şimdi bakın altın şurada 1682'de bir destek yaptı. Şimdi bu destek aslında çok çok önemli bir seviyedeydi. Niçin? Hemen size ispat edeyim. Tam buradan orayı da bir uzatalım. Bakın gördünüz mü? Önceden inanılmaz test edilen yerler. Bir şurada yukarı doğru bir test var. Şuralarda geçtikten sonra destek yapmış bir test var. Ardından geliyor şurada çok ciddi ikili bir dip yapıyor. Şurada bir altına inip üstüne çıkıyor. Burada test yapıyor. Bu çizgi çok çok önemli bir çizgi. Yani 1682'ler. Burayı unutmayın. Burası hep aklınızda olsun. Ve şuradan itibaren dolar endeksinin de zayıflamasıyla beraber ons altında da yukarı doğru bir hareketlenme oldu. Şu 22 günlüğü atayım, çok işinizde değil. Ama geldiği nokta bakın onun da hem 50 günlük ortalama 1791'lerde, buraların üzerine bir türlü atamıyor ve aşağı doğru bir baskı olabilir. Ama hala mesela bugün de inatçı, yani beyaz bir mum yapıyor ama yine de tabii ki 50 günlük ortalamanın altında ve bunun üzerine çıkmadıkça altın için evet altın güçleniyor diye bir şey söyleyemeyiz. Aynı zamanda da şurada da izlediğiniz gibi bir alçalan bir trend çizgisi var.
O çizgi şimdilik 1816'lardan geçiyor ama her gün alçalıyor tabii. Bu çizginin de üzerine atmadıkça da ons altın için yükseliyor diye bir şey söyleyemeyiz. Geldiği yer itibariyle hani buradan ons altın alınmaz açıkçası. Biraz zor bir durum. Ama eğer ons altın aşağı doğru iner, yeniden buralarda 1682'lere gelip buradan bir tepki yapmaya başlarsa ikili bir dip olur ve işte o zaman güzel bir fırsat yapabilir. Onu ifade edeyim. Ben ons altında bir fırsatın doğuyor olduğunu düşünüyorum, oluşuyor olduğunu düşünüyorum. Tabii bu oluşumlar öyle bir günde iki günde olmaz. Zaman geçer. Bunları biraz beklemekte de yarar var. 1682 tutmazsa şu çizgi. O zaman iş yaş. Yani o zaman altında çok büyük satışlar başlayabilir. Bunun anlamı dolarda çok büyük bir güçlenme başlamıştır. Euro dolar büyük ihtimalle 0.90'lara 80'lere doğru bir harekete geçmiştir. Dünyada borsalarda da bir bozulma oluyor olabilir öyle bir senaryoda. Ama bu çizginin altında her yerde tabii daha da aşağılara inerse ons altındaki fırsat çok daha büyüyecektir. Çok daha büyük bir fırsat oluşacaktır. Şimdilik biz buradayız. Yani ons altın önce bir 1791'in üzerine bir çıksın, bir yerleşsin. Şu alçalan kırmızı çizginin de bir üzerine çıksın, yerleşsin. O zaman bakarız. Ons altındaki yorumum bu benim şimdilik. Evet. Şuradan hemen gümüşü bir açalım. Gümüş de aynı. Hemen hemen onun da grafiği çok çok aynı. Gümüş de bakın dikkat ederseniz 50 günlüğünü zorladı, test etti ve oradan dönüyor ama bugün de inatçı. Gümüşte 50 günlük ortalama 20.45'te. 20.45'in üzerine çıkar ve yerleşirse gümüş için de düzgün bir yorum yapmak mümkündür. Gümüşün de sarktığı noktaya bir bakalım. Bakın o da çok çok enteresan bir çizgi. Geçmişine gittiğinizde özellikle 2019 sonu ve 2020 başlarında ve sonrasında da 2020'nin ortalarında çok ciddi test edilen bir çizgi. Yani 18.38'ler, 18.40'lar bu seviyelere doğru gümüş yine aşağı doğru da inebilir. Ya da 50 günlüğün üstüne de yerleşiyor mu, yerleşmiyor mu? Bunu da bir görmekte de yarar var. Bu da aynı altın gibi, yani gümüşte şimdilik bu seviyelerden alım yapılmaz. Satım yapılır mı? Hani çok short'a girmezdim ama mevcut bir pozisyonum varsa onu kapatabilirdim. Ama 50 günlük ortalamanın üzerine de yerleşirse de Dönüp yeniden açabilirdim açıkçası bunu burada. Ve son olarak Brent petrolü bir alalım. Ve oradaki şekline bakalım. Bakın bu çizgi grafiği Brent petrolde 98.77'lerde çok çok önemli bir seviye burası. Buralarda böyle dip yapıyor. Ama bu seviyenin aşağısına da düşmüyor. Yani Brent petrolde bir inat var. Fakat tabii burada yani küresel ekonominin seyri, resesyon beklentilerinin artması ilerleyen dönemde Brent petrolü aşağı doğru baskılayabilir. Bugün OPEC'ten bir karar geldi. Eylül'den itibaren 100 bin varil gibi bir arttırım yapacaklar ama çok çok tabii düşük bir arttırım olduğu için fiyata çok etki etmedi. Yine Forex ekranımızda petrolün default'unu bir açalım. Burada da haftalık olarak baktığımız zaman Brent petrole bakın, haftalıkta şu 22 haftalığı atayım. Bakın 50 haftalık ortalamanın üzerinde, 50 haftalık ortalama 94.71'lerde, çok önemli bir yerde. Yani bura mesela 97'lere doğru gelince petrolde alımlar geliyor oluyor. Ama bu yukarı hareket çok şey olmuyor. Ha ya bence eğer siz şunu diyorsanız, yani ya Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Önümüz kış. Rusya bu olay petrolü yine çok etkileyecektir. O yüzden petrol buralarda kalmaz. Yeniden 130-140'lara doğru hareket eder diyorsanız, bu fikre sahipseniz iseniz diyorum, bakın yani bu benim fikrim değil, iseniz petrolde buralardan alım için gayet uygun hareketler olabilir diye tahmin ediyorum. Evet, biraz endeks baktık. Ondan sonra yurt dışına bir baktık. Yurt dışıyla ilgili bu videoda ürünleri daha da tabii ki arttırmak mümkün. Gıdalara bakılabilir mesela ama gidecek. Bunlara bakmak bizim için de çok önemli. Çünkü eğer o tarafta bir yangın başlarsa mutlaka bize de ateşi sıçrıyor. Eğer o tarafta bir güneş doğup böyle gökkuşağı gibi çok güzel yükselişler başlarsa da tabii ki bize de yansıyor, sirayet ediyor. O nedenle o tarafı da iyi görmekte, iyi anlamakta da bence yarar var. İyi günler herkese. Umarım faydalı olmuştur. Yarın bir aksilik olmazsa yatırım fonuyla ilgili ikinci videomuzu da yapmış olacağız. Hoşça kalın.